Herkese merhaba. Ben geldim ve şu anda size arabadan açılış yapıyorum. Arabadan açılış yapmayı çok özlemişim. Yalnız kamerayı tutamıyorum, çok sallanıyorum.
Yol çok bozuk çünkü.
Evet, şu an yol çok... <laughs> Biz şu anda evden çıktık ve ev bakmaya gidiyoruz. Evet, bir gün bu haberi de verecek miydim acaba? Şu an hem stresliyim, çok tuhafım. Çünkü inşallah bir ev sahibi olacağız. İnşallah Rabbim isteyen herkese nasip etsin. Ve bu işe giren herkese de Allah ödeme kolaylığı versin. Şu anda biz Beylikdüzü'nden ev bakmaya gidiyoruz. Normalde bu oturacağımız evi çok almak istiyorduk. Ama şu anda satılma gibi bir durumu yok oturacağımız evin. O yüzden gençken bir yerden başlayalım dedik. Borçsuz hiçbir şeyin maalesef sahibi olunmuyor. O yüzden biz de şimdi teyzemlerin oraya gidiyoruz. Orada bir daire varmış. Biz yatırım için düşünüyoruz bu daireyi. Şimdi de gidiyoruz bakalım, çok heyecanlıyım. Evi göreceğiz. Daha doğrusu ben evi zaten biliyorum. İçinde şu anda bir arkadaşımız, genç bir arkadaşımız oturuyormuş zaten. Aynı şekilde gene evin içinde kiracı olacak. Biz artık bir şekilde ödeyeceğiz onu. Yani dediğim gibi gençken oluyor bunlar. Çok heyecanlıyım ya. Heyecanlı mısın genç?
Tabii canım.
<laughs> Gerçekten size şunu söyleyebilirim. Ne kadar annenizin, babanızın veya ne kadar bir başkasına ait bir mal varlığı, bir şey, evi, arabası bir şey olursa olsun, insanın kendi yapması gibi, hani bunu ben aldım, ben yaptım, biz el ele verip yaptık bunu gibi olması ya çok tuhaf bir şey ya. Hani bunu biz yaptık var ya, o cümle çok başka bir şey. Dediğim gibi isteyen herkese Rabbim nasip etsin. İnşallah. Bakalım şimdi gidiyoruz. Gidince de görüşürüz. Öyle heyecanlıyız. Biz şu anda geldik. Eve bakacağız. Ama tabii ki size evi gösteremeyeceğim. Çünkü içeride dediğim gibi hani bir kiracı oturuyor. Genç bir arkadaşımız var. Müsait olmayabilir. O yüzden inşallah ilerleyen zamanda. Şimdi teyzoşumu bekliyoruz. O gösterecek bize evi. Hoş geldin teyzoş.
Şimdi geldik teyze.
Merhabalar, ben emlak işi yapıyorum.
<laughs> Çok heyecanlıyız. Evet, şu anda giriyoruz içeri. Hadi bakalım. Bismillah diyelim. Geldik.
Olduğu bina var ya.
Hadi bakalım. Biniyoruz.
Karşı taraf değil mi? Şey, diğer yer.
Evet, evet.
Bu ayna nasıl gösteriyor ya?
Sen dairenin içine girdin.
Teyzem emlak işiyle uğraşıyor hanımlar beyler. <laughs> Çıkın çıkın gelin. Tunca Bey, beğendiniz mi?
Evet canım. Ben beğendim.
Ben de çok beğendim.
İyiydi.
Evet, daire çok güzel, çok beğendik. İçinde de çok tatlı biri oturuyor ya. Kızı çok sevdim. <laughs> Çok şirin. Öyle, şimdi de diğer başka bir daireye bakacağız. Ama tabii ki bizim aklımız hep bunda. Tunca Bey, heyecanlı mısınız?
Ön cephede bir tane kiralık mı diyorsunuz, satılık? 30 bin metre.
Teyzoşum, o zaman bir hayırlı olsun diyelim mi?
Hayırlı olsun da alırız.
Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Vallahi ben çok sevindim.
Hale Hanım çok sağ olun.
İnşallah arzunuzda dileğiniz.
İlginiz için. Teşekkürler Hale Hanım. Çok ilgilisiniz.
İnşallah Allah tamamını erdirsin.
Amin inşallah.
Hayırlısıyla yüzünüzü kara çıkartmasın bizim de size karşı.
İnşallah. İnşallah. Biz şu anda dayımın yanına geldik. Ev içinde inşallah eve gidince konuşacağız. Çünkü aslında arabada vlog açacaktım dönerken. Ama annelerimizi, babalarımızı aradık heyecanla. Şimdi de bir yemeğimizi yiyelim, karnımızı doyuralım. Şöyle bir güzel sohbetimizi edelim. Ondan sonra kaldığımız yerden devam ederiz. Bak bak. Tunca, Tunca diyor, seni bekliyor.
Ama sen bana sarılmadın.
Burada.
Sarılalım bir tane.
Yok otur.
Yok otur.
Ha oturayım tamam, geliyorum bir saniye.
Otursun mu?
Neden ben de?
Nereye gidiyorsun? Gidiyorum ben de. Bak bak.
Ayol benim.
Tunca oraya otursun.
Sen nereye oturacaksın? Ben buraya oturacağım.
Burada.
O orada ama.
Buradan oraya.
Heh, onu kaldıralım orada. Dur ben buraya oturayım.
Hı.
Heh, sen nereye oturacaksın?
Burada.
O tamam, otur sen buraya.
Otur sen de. Heh.
Heh. Hadi biraz sohbet edelim mi azıcık?
Aferin. Ha.
Muhabbet edelim mi biraz?
Oturuşa bakın.
Burada.
Heh, tamam. Ne yapıyorsun?
Dedim.
İyi misin?
Benim.
Bana da sor ama sen nasılsın de.
Sen ne yapıyorsun de.
Ne yapıyordun sen?
Ben oturuyorum.
Ne yap?
Seninle sohbet ediyorum.
Oyun oynuyor musun Ömer?
Yok.
Oynamıyor musun? Ne?
Neden?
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 Gidemedi.
He?
Gidemedi.
<laughs>
Herkese merhaba, merhaba desene Ömer.
Gidemedi.
Merhaba de, merhaba. El salla.
Heh.
Öpücük at.
Öpücük at onlara. Ay yavrum benim.
E bakıyor.
Kızlar, kızlar merhaba de.
Kızlar.
Kızlar merhaba.
Ömer abone ol de, abone ol.
Ama
<laughs>
Bana seni yerim, yerim seni. <laughs> Ben geliyorum, sen otur ama. Ben geleceğim 5 dakika sonra, tamam mı?
Bak Tunca gidince o da arkasından gidiyor.
Git. 5 dakika sonra geleceğim ama.
Tamam.
Tamam.
Hı.
Yerim seni ben. Sosis bacaklarını yerim seni.
Bak şimdi sen git, sen git. Bak şimdi. Aa, Tunca gidiyor. Aha gitti. Kapı.
Merhaba.
Merhaba. Öpücük atalım mı? Abone olun.
Ambos.
Abone. <laughs>
Amin.
Sizi seviyorum de.
Yok.
Yok. <laughs> Onu demedi. Seviyorum der misin?
Bunu.
Beni seviyor musun?
Tamam.
Beni seviyor, evet. Beni seviyor. Bunu buraya takacağız. Oraya değil. Bu bunun. Bu bunun. Ver onu. Tak, bak bu bunun. Al bunu buna tak. Al. Al. Heh, tak şimdi. Tak onu.
Bak sen de bunu.
Tamam, ben de bunu takayım. Sen de onu tak. Aferin.
Sen de bunu. Takın ben. Tak bunu tak.
Tak bunu tak.
Takın ben.
Al taktım.
Vay vay vay.
Ya da benim arabam.
Nereye gidiyorsun?
Tunca.
Ha, Tunca'nın yanına mı? Tamam hadi.
Ada. Dedem ada. Aferin sen. Alo. Ve
Dayı, bana gelen yorumlar hakkında ne düşünüyorsun? Sizi dayıma söyleyeceğim demiştim.
Yorumları okuyorum, inceliyorum hepsini. Hani herkes her yorum yapmakta özgür ama biz neyi savunan insanlarız?
Evet.
Sevgide hürriyet, saygıda mecburiyet. Kimse kimseyi sevmeyebilir. Sevmeyebilirsiniz. Yorumları, okuduğunuz yorumları beğenmeyebilirsiniz. Yapılan çekimleri beğenmiyor olabilirsiniz. Bunlar ayrı şeyler. İzlersiniz, izlemezsiniz. Herkesin kendi bileceği.
Evet.
Ama burada bir emek var, burada bir çaba var. Bir şeyler yayınlanmak istiyor. İnsanlarla paylaşılıyor. İçinden faydalananlar var. Ben görüyorum yani çevremde senin paylaşımlarını izleyip de bir şeylerden yararlananlar var. Yani fikir edinenler var. O fikirleriyle bir şeyler yapanlar var. İster beğenirsin, ister beğenmezsin. Ama olumsuz yoruma karşıyız. Yani hakaret içerecek, rencide edecek. Yok oranı beğenmiyorum. Fiziksel ki ben en çok sevmediğim şeylerden bir tanesi insanların fiziksel özellikleriyle dalga geçilmesidir. Allah herkesi bir şekilde yaratmış. Kimi uzun, kimi kısa, kimi şişman, kimi zayıf. Yani ayrıca ben kendi gördüğüm kadarıyla senin de öyle eleştirilere maruz kalacak farklı fiziksel özelliklerin yok. Olsa bile insanlara böyle şeyler söylenmez. Şaka yapılır ama fiziksel özellikle alakalı espri hiç kabul edilecek bir şey değil. Bunlar benim yorumlarım. İnsanlar ister beğenir ister beğenmez. Kendi tercihleri ama emeğe saygı.
Teşekkür ederim.
Söyleyeceklerim bu kadar.
Ya dayım ya.
Ben teşekkür ederim.
Aslan dayım bak ne güzel konuştu. Ya. Dayım var dayım. Benim dayım var biliyor musunuz mu?
Dağ gibi verseniz <laughs> söyleyeyim.
Bak dağ gibi bak. <laughs> Dayı ya teşekkür ederim.
Bu aralar kilodan dolayı biraz tipsiz ama olsun kiloları.
Sen hep yakışıklısın ya.
Veremedik kiloları.
Aynen bir ara biliyorsunuz dayımın kilo muhabbeti vardı.
Sevgili izleyiciler veremedik. Takipçilerimiz diyelim.
Evet hatta biliyorsunuz da iddiaya girmiştik kilo verir mi vermez mi diye.
Veremedik kiloları. Veremedik.
Karantinada daha da gitti.
Yapıp yiyoruz şimdi. O da var.
Aynen öyle.
Bu arada biliyorsunuz Kartal Marina'dayız. Yolunuz düşerse bekleriz Kartal Marina US Polo mağazası. US Polo deyince çok anlaşılmıyor. US Polo.
<laughs> Dayım bu arada orada müdür. İşte benim böyle güzel bir dayım var.
Biz teşekkür ederiz.
Daha ne diyeyim? Adam gibi adam.
Beyaz yaka oğlum.
Senin güzelliğin.
Teşekkür ederim.
Ay yok, üstüne alamam yani.
Bay bay. Bay bay.
Ömer, kahven bitti mi?
Hadi kahvemizi içelim.
yok
Of ya. Hadi kahve içelim gel.
sıkı beni.
Ha, hadi hadi sen al boş ver onu.
Hadi kahveni içer misin? Kahveni iç.
Sıkı beni.
Sıcak mı şey yenge? Sıcak mı?
Aa.
Çekmiyor ya. Çek.
Sıcak.
Oh. Afiyet olsun.
Çok değil ama azıcık.
Su içiyor.
Hı.
Oo, yarasın.
Oo, bir de şey yapıyor.
İniyoruz mu?
Ha, gidiyor.
Hadi bakalım.
Bitti mi Ömer sohbetin?
Eşek sıpası.
Bitti. Ne konuştunuz Tunca?
Vallahi bayağı gündemi tartıştık yani.
<laughs> Hala var mı suyu? Var.
Azıcık var.
Bak içinde su var böyle ya. Bu olmadan konuşmuyor.
Karıştırdım. <laughs> Biz eve gidiyoruz. Evde görüşürüz. Tekrardan evimize geldik. Şu anda saat 12. Bugün bizim için çok heyecanlıydı. Sonuçta ilk defa bir ev sahibi olacağız. Gittik evimize baktık. Pazartesi günü netleşecek. Bugün günlerden cuma. Bizim bugün kredimiz onaylandı. Çok şükür. Yani eve de baktık. Zaten evi biz çoktan biliyorduk. İçimize de gayet sindi zaten. Bayağıdır istiyorduk biz böyle bir şey. Ve bir takım kendimizce birikimler falan yaptık. Yani bunlar bir şekilde oluyor. Gençken ancak bunları yapabiliyorsunuz. İşte biz de girdik bakalım hayırlısıyla. İnşallah pazartesi günü netleşecek. Ama şu anda zaten netleşmiş gibi bir şey. Şu anda çünkü hafta sonu girdiği için bir işlem yapamıyoruz değil mi aşko? Aynen. Yani cumartesi pazar girdiği için araya.
Anca pazartesi.
Ancak aynen pazartesi yapacağız. Şu anda her şey gayet normal gidiyor. Bakalım. Dediğim gibi Rabbim isteyen herkese nasip etsin. Biz Tuncay'la bunca zamandır her şeyi kendimiz el ele verip yaptık. Ve tabii ki her evli çift gibi, her yeni çift gibi biz de bir evimiz olsun, kendimize ait bir şeyimiz olsun istiyorduk. Ve hani bir ev sahibi olmayı da çok istiyorduk. Şunu demek istiyorum bir de. Mesela örnek veriyorum, benim bu geçen attığım vlogta işte bana araba almış diye bir başlık attım hani. Aslında makarasına yazdım onu. Daha videoyu atar atmaz mesela örnek veriyorum, bir arkadaş işte yazmış ki bu bloggerlar işte vloggerlar, youtuberlar nasıl hemen de araba alıyor. Nasıl araba alıyor falan. Yani bunun YouTube'la bilmem neyle cartla curtla değil. Bunun çalışmakla. Kimseye havadan hiçbir şey gelmiyor.
Ya zaten arkadaş vlogu izlemeden yorum yapmış.
Evet, örnek veriyorum, daha izlemeden ön yargılı davranıyorsunuz.
İzlese öyle bir şey olmadığını da anlayacak yani.
Ama şurada şöyle bir şey var. Ben şu anda evet YouTube'dan bir gelirim var. Tabii ki YouTube'dan para kazanıyorum. Çok şükür. Bugün sosyal medya zaten belki bugün var, yarın yok, bilemiyoruz. Ben şu anda YouTube'a güvenerek yola çıkmıyorum. Ben üniversite mezunuyum. Dış ticaret okudum. Belki bugün YouTube'a girmesem o işi yaparım. Doğum fotoğrafçılığı mesleğim var. Onu yaparım. Ya da grafik tasarım işi yaptım. Onu yaparım. Yani ben zamanında kendimi geliştirdim. Tuncay ile bizim aramızda senin param benim param yok. Ama şurada şöyle bir mantık var. Yani YouTube'a giren araba alıyor, bilmem ne alıyor, ev alıyor. Ben bu yorumları görmek istemiyorum. Yani ben bu tarz şeyler duymak istemiyorum. Biz ikimiz Tuncay ile el ele verdik. Ben buradan kazandığım parayı her zaman biriktirdim. Tunca aldığı paranın yarısını biriktirdi. Biz örnek veriyorum Bu 1,5 sene boyunca hep mantıklı ilerledik. Yeri geldi sadece internetten bile bir şey alışveriş yaparken, AVM'den bile yaparken bir tane tişört aldık. İhtiyacımız olanını aldık. Yani dedik ki biz bir şey istiyorsak bir şeye, birikimine bir yerden başlamalıyız. Yedik de, gezdik de, içtik de, eğlendik de. Yani dilediğimiz gibi istediğimizi yaptık. Hani bu bir şekilde bir yerden fedakarlık yapmanız gerekiyor. Ben hiçbir zaman evlendiğimden beri ben biliyordum yarın öbürsü gün bir şeye borca gireceğimizi, elbet bir şeyin sahibi olmak isteyen. Ben bir şeyin sahibi olmak istiyorum. Bir ev sahibi olmak istiyorum. Bunun düşüncesindeyim. O yüzden örnek veriyorum, ben hiçbir zaman evlendiğimden beri har vurup harman savurmadım. Yani neye ihtiyacım varsa onu yaptım. İstediğim şeyleri de yaptım. Ama ben bu aldığım paranın bu kadarıyla bunu yapabilirim. Gerisini köşeye atmak zorundayım. Ben yarınımın ne olacağını bilmeyerek her zaman düşündüm. Acaba yarın böyle bir şey başımıza gelir mi? Acaba yarın şöyle bir şey, bir durum olabilir mi? O yüzden ben her zaman evlendiğimden beri hep köşeme attım. Şu anda da çok şükür iyi ki de atmışım. İyi ki de. Dediğim gibi Rabbim isteyen herkese nasip etsin. Her zaman şu anda beni 17-18 yaşında izleyen arkadaşlar var, kardeşlerim var. Her zaman kendinizi geliştirin. Her zaman yarınınızı düşünün. Yarın ne olacağı hiç belli olmaz. Ben kendimle, hele ki Tuncay'la çok gurur duyuyorum her zaman. Bilmiyorum, çok güzel bir duygu. İnsanın bir şeyleri kendi yapması çok güzel. Hani ben yaptım demek çok farklı bir şey. Biz yaptık demek hele ki. Evet, biz yaptık.
Çok şükür.
Çok şükür biz her zaman mantıklı bir şekilde, doğru bir şekilde ilerlemeye çalıştık. Elimizden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Elimizden geldiğince bir yollara girmeye çalışıyoruz. Yarın öbür gün çocuğumuz olduğunda sağımızda solumuzda bir güvencemizin olmasını istiyoruz. O yüzden çok güzel bir duygu. Canım eşim.
Canım karım.
Canım eşim. <laughs> Burada bazen bana diyorsunuz ya işte Betül çok işte şımarık mısın? Şımarık diyenler var. Çok sırıtıyorsun, gülüyorsun ama bu platform böyle yani. Burada güleceğiz, eğleneceğiz. Bizim de kendimizce bu kamera arkasında stresli yaşadığımız dönemler var, ciddi olduğumuz dönemler var. Ama nerede ne yapılması gerektiğini çok iyi biliyorum. O yüzden dediğim gibi burada böyle eğleniyoruz. Ama kimse kimsenin hayatını ne yazık ki tam net olarak bilmiyor. Şimdiden hayırlı olsun diyenler için de çok teşekkür ediyorum. İyi dilekleriniz için de. Her zaman herkese iyi dileklerde bulunun ki Rabbim sizlere de nasip etsin. Ve pazartesi günü tam net adını çoktan koyduk da biz. Tam net belli olacak. Pazartesi günü bu konu hakkında da iyice haberleşiriz. Şimdilik diyeceklerim bu kadar. O zaman ben şimdi birazcık keyif yapayım. Öyle. Ondan sonra görüşürüz.
Saatlerimiz şu anda 02:57 ve artık hadi beni odakla. Artık uyku zamanı. Çünkü biz Instagram'dan canlı yayın yaptık. Ondan sonra 2-3 saat boyunca bir televizyona dalmışız. Bayağı vakit geçmiş, hiç anlamadık. Şimdi de artık uyku zamanı. Yarın kaldığımız yerden devam ederiz efendim. Kendinize şimdilik çok cici bakın efendim. Görüşmek üzere. Yarın görüşürüz. Bye. Herkese merhabalar. Ben size yarın kaldığım yerden devam edeceğim diye vlogumu biraz önce kapattım. Ama aradan 5-6 gün geçti. Araya başka vloglar koydum. İşte bu Çatalca'ya gittiğimiz, yazlığa kayınvalideme gittiğimiz. Bazı şeyler netleşmeden vloguma devam etmek istemedim. Çok şükür her şey halloldu. Şimdiden hayırlı olsun diyenler için de çok teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Bunu canı gönülden söylüyorum. Rabbim isteyen herkese ev sahibi olmayı nasip etsin. Çok güzel bir duygu. İnsanın karı koca el ele verip bazı şeyleri yapması gerçekten çok güzel bir şey. Yalnız şöyle bir şey, geçen vloglarımda da hani soranlar olmuş. Sonuçta hayatımı burada hani sizlerle paylaşıyorum. Buna saygı duyuyorum. Şunu açıklamak istedim. Hani Betül kayınvalidenin, hani sonuçta benim kayınvalidemlerin bir apartmanı var ailecek oturduğu. Tunca'nın da alt katta dairesi var. Hani niye orada oturmuyorsunuz diye soranlar çok olmuş. Hani niye kirada oturuyorsunuz? Şöyle bir açıklık getirmek istedim. Biz ilk evleneceğimiz zaman ben Tuncay'a her zaman dedim. Benim için hiçbir yer fark etmez. Karnımızın doyacağı neresi olursa olsun hani ben seninle her şeye varım. Benim için hiç problem değil. Ama şöyle bir şey, kayınvalidemlerin oturduğu bina 30 yıllık bir bina. Sonuçta bizim o evin içinde yaptırmak istediğimiz, yani sıfır olmasa bile sonuçta yeni evleniyorsunuz ve bazı şeylerinizin yeni olmasını istiyorsunuz. Zaten düğün masrafı, yok gelinliği, damatlık, çeyiz, eşya, mobilya derken bir masrafa giriyorsunuz. Biz o evin içini ekstra yaptırmak durumunda kalacaktık. Banyo olsun, mutfak olsun, yerler olsun, kapılar olsun. Baştan her yeri yaptırmamız gerekiyordu. Belki şu anda hala onun borcunu ödüyor olacaktık. Biz de dedik ki oradan gelen kirayla başka dairede otururuz dedik. O yüzden hani biz orada oturmuyoruz. Çünkü gerçekten çok masraf gerektiren, hani bizim için çok masraf gerektiriyordu orası. Yani diyeceğim o ki hani zaten yeni evleniyoruz, düğün masrafı var, eşya, mobilya, çeyiz, sürekli zaten evlenince bir şey çıkıyor. Ama Rabbim gerçekten evlenene yardımcı oluyor. Gerçekten buna çok inanıyorum. Ve hani bir evi yıkıp baştan yaptırmak büyük bir masraf. Çok şükür Rabbim bir şekilde yardımcı oldu, yardım etti. Huzurluyuz, mutluyuz. Ama ben böyle bazı konularda çok ince düşünen bir insanım. Örnek veriyorum, benim çok küçük bir kardeşim var daha. 18 yaş var aramızda.
Böyle hep hayalimdir. Hani Beren benim yaşıma geldiği zaman veya 20 yaşlarına geldiği zaman ben tabii böyle 30'lu yaşlarımı geçmiş olacağım bile belki. Böyle eğitimini ya da evleneceği zaman işte onun masraflarını, her şeyine ablası olarak yanında olmak istiyorum. Onun eğitimini karşılamak istiyorum. Çok hayalim var. Çocuğum olduğu zaman köşemde başımı sokabileceğim bir evim olsun. Her zaman bir yerde bir evim olsun istedim. Ama ne yazık ki şöyle bir şey var. Yani faizler düştü ama bu sefer ev fiyatları uçtu. Biz buralardan çok ev baktık. Hani kendimizin oturacağı. Çünkü ben şu an oturduğum semti çok seviyorum. Gerçekten ben yine oturursam burada bir yerde oturmak istiyorum. Biz bu oturduğumuz evi de almak çok istedik ama satılma gibi bir durumu yok. Buradan da çok ev baktık ama fiyatlar uçmuş durumda. Zaten biz sahile yakın oturuyoruz ama yani ne yazık ki faiz düşse de ev fiyatları yükseliyor. Rabbim herkesin yardımcısı olsun. Rabbim herkese ödeme kolaylığı versin. Diyeceklerim bu kadar. Buradan da sizinle bu mutluluğumu paylaşmak istedim. Bu sevincimi paylaşmak istedim. Bunu gene söylüyorum, yine söylüyorum. Rabbim isteyen herkese nasip etsin. Şimdi de ben annemlere geçeceğim. Tunca bugün çünkü geç gelecek. Yemek yapmadım. Tunca gelmeyeceği için annemlerle birlikte yiyeceğim. Belki onlar yemiştir bile. Annemin haberi yok geleceğimden. Çünkü tek başımayım. Akşam da sıkılırım tek başıma. O yüzden anneciğime geçeyim. Akşamımı onunla birlikte geçireceğim. Böyle sohbet, muhabbet, vakit geçiririz artık. O zaman annemlerde görüşürüz. Sizleri seviyorum. Hava çok güzel. Nasıl açmış. Annemlere geldim. 2 gündür bir yağmur yağıyor, bir yağmur yağıyor. Felaket. Şu anda hava çok güzel ama. Annemler yemek yemiş. Ben de şimdi bir yemek yiyeyim. Mercimekli bulgur pilavı var ve patlıcan oturtma var. Of, ikisini de çok severim. Annem bir kek yaptı, bir kek yaptı. Tabii ben o sırada canlı yayındaydım. İzleyenler bilir, çekemedim tarifini. Şimdi o kekten yiyeceğim. Tabii annem bahçeye indi. Çayını da alıp ben de onun yanına ineceğim. Ama şu keke bakar mısınız? Harika. Of. Hemen tadına bakıyorum. Hemen. Çok güzel. Enfes. Çok güzel. Annem ellerine sağlık. Sen neredesin? Hı?
Gezmek değil.
Saat kaç? Saat kaç? Odaklasın. Bak saat. Bak seni odaklamadı şu an, hepten sinirlendim.
Hı.
Bak hala odaklamıyor kamera.
Hı.
Bak çok sinirliyim. <laughs> Eve geç hadi.
Çabuk eve.
Çabuk önüme düş. Önüme düş.
Maç çok uzun sürdü de.
Aha. Ya önüme geç, önüme. Sen yürü.
Bitmedi, bitmedi. Berabere bitti maç.
Sen yürü yürü.
Sonra bir daha maç yaptık.
Sen kafa atacağım kamerayla sana böyle. <laughs> Olur ya böyle tipler. Aa, saatin gece olduğunun farkında mısın? Herkes duyuyor. Koş koş. Koş koş, yürü yürü. Kaçıyor bir de bak ya. Çocuk.
Çabuk eve.
Aa, aa, sen kafayı mı yedin?
Çabuk eve, saat kaç?
Bana bak, bana o yüzünü çevirme, bana bak.
Kapıyı aç kapıyı.
Açmıyorum kapıyı, senin anahtarın yok mu? Ha?
Betül uyuyor. Kapıyı aç.
Bak dalga geçiyor. Anahtarın yok mu senin?
Geç.
Senin anahtarın yok mu?
Ama işten geldim, ayıptır ya, aç kapıyı.
Bir saat 1'de işten geldin. Gece mesaisine mi kalıyorsun hayatım? Haberin mi yok?
Çocuklarla çok romans attık o yüzden. Sar kapıyı.
Senin yalanına tüküreyim ben.
Betül açsana.
<laughs> Saat 1, paşamız geldi. Bir güzel.
Gözüme sokuyorsun beni.
Gel, parmaklarımı gözüne sokacağım zaten şimdi seni.
Ha sok, kör olayım sok.
<laughs> Tunci.
Canım.
Canım. Canım.
Betül.
Efendim.
Seni çok özledim.
Ben seni çok özledim.
Tamam. Olsun.
Ama olsun, sen beni tek bıraktın.
Nasıl?
Sen beni tek bıraktın.
Çok cici çocuklar.
Ben çok ağladım. Herkes gördü burada tekken.
Yalan.
Ben bir üzül.
Bakacağım şimdi kayıtlara.
Dur
Hemen bakacağım. Getir getir.
şu köşede ağlayayım da onu vlogda araya eklerim.
Getir getir bakacağım.
Evde tekim. Tunca yok.
Getir bakayım ne yaptın?
İki ekmek aldım, eve gidiyorum. Biri büyük, biri küçük, eve gidiyorum.
Neyse, Tuncacığım geldiğine göre soda. Ben soda içeceğim. Aynen.
Vallahi ben de içeceğim ya.
Sana hiçbir şey yok.
Nasıl ya?
Sen nereye gidiyorsun?
Ben gidiyorum. İşe.
Nereye gidiyorsun?
İşe 5 saat sonra işe zaten.
Sen hadi canım, hadi sen yatıp uyuyorsun şimdi.
Hı.
Sabah iş var.
Vallahi var.
Evet.
Yalan yok yani, var.
Fıldır fıldır gezmeseydin.
Ya çocuklar kanka 10 dakika daha, 10 dakika daha, 10 dakika daha.
Kanka 10 dakikada 10 dakika. Biz niye kızlar arasında öyle yapamıyoruz acaba akşam eve geleceğimiz zaman?
Kız çocuklar ayıp ayıp.
Peki biz niye gerçekten akşamları kızlarla otururken öyle yapamıyoruz? Kanka 10 dakika daha, kanka 10 dakika daha.
Ayıp. Ayıp ayıp kız çocuk.
Neyse, Tuncacığım elini yüzünü yıkadı, üstünü değiştire dursun o. Ben de sodamızı açayım. Şöyle balkonda serin serin bir soda içeyim. Limonlu soda içeyim çünkü eriklileri bitirdim. Evet, Conciğim. Concik. Vlogumuzu burada sonlandıralım mı?
Tamam peki.
Aa, bu ne kadar kibar.
Tamam Betül.
Aa, sen niye böyle masumsun?
Betül tamam Betül.
Geç geldiğin için mi?
Olsun. Olsun olsun.
Ha?
Geç mi?
Tabii canım, 1'de geldin, ne olacak? 6'da gel, sabah ezanında falan gelseydin eve.
10'u 54 geçiyor.
Sen 01 onu ters ya okumuşsun.
Ha, onu bak onu
Gözler de görmüyor yavrumun. Yaş 30, gözler de görmüyor ve.
vay ya, bırak.
Tamam tamam, buraya gel. Tamam, ay, buraya gel, buraya. Özür <laughs> Evet, videomuzu burada sonlandırıyoruz biz.
Yaş 30 iş bitmiş o. Hadi bakalım.
Şimdiden hayırlı olsun dilekleriniz için, güzel dilekleriniz için çok teşekkür ederiz. Belki Tuncacığımın da söylemek istediği bir şeyler vardır.
İşte hayırlı olsun Betül.
Çünkü Tunca çok mutlu. Gerçekten en büyük hayalinden bir tanesiydi. Biz el ele verdik. İnşallah bir yola girdik.
Çok şükür.
Bundan sonra da inşallah her şey daha da güzel olacak. Bizim için.
İnşallah duamız o yönde.
Evet, değil mi?
Hadi bak, hayırlısı diyelim.
Hayırlısı diyelim.
Hayırlısı. Her şey Allah'tan.
Allah. Aynen öyle. Her şey Allah'tan. O zaman ben vlogu burada sonlandırıyorum.
Tamam, ben kapıyı kilitleyeyim o zaman.
Sen kitle o zaman.
Hadi bakalım.
Bu çok masum. Geç geldi ya. <laughs> Kendinize çok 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 iyi bakın. Bir dahaki vlogda görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.